Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle el yapımı pizza yapacağız. İlk önce bir paket kuru maya koyuyoruz. Ondan sonra şimdi bir çorba kaşığı toz şeker koyuyoruz. Şimdi bir su bardağı ılık su koyuyoruz. Ve bunları güzel bir karıştırıyoruz. Şimdi bir tane yumurta kırıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağı koyuyoruz ve bunları güzel bir karıştırıyoruz. Biz 4 bardak un koyduk. Siz hamurunuzun kıvamına göre un ekleyebilirsiniz. Hamurunuzun kıvamı kulak memesi yumuşaklığında olacak. Önce hamurumuzu kaşıkla karıştırıyoruz. Sonra da elimizle yoğuruyoruz. Hamurumuzu karıştırdıktan sonra streçle ağzını güzel bir kapatıyoruz. Ondan sonra da hamurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz. Şimdi pizzamızın sosunu hazırlıyoruz. İlk önce 2 kaşık domates salçası, şimdi de içine 1 kaşık sıvı yağ ekliyoruz.
Çay kaşığının çeyreğe kadar tuz, çay kaşığının çeyreğe kadar karabiber, bir tatlı kaşığı kekik. Bunları içine güzel bir ekliyoruz. Şimdi sosumuzu güzel bir karıştırıyoruz. Hamurumuz mayalandıktan sonra açmaya başlıyoruz. Şimdi de hamurumuzu açıp tepsimize aldık. Şimdi de hamurumuzun üstüne sosumuzu sürüyoruz. Şimdi de malzemelerini koyuyoruz. Rendelenmiş kaşar, kırmızı biber, zeytinlerimizi koyuyoruz. Soğanımızı koyuyoruz. Mısırımızı da koyuyoruz. Domatesi de koyuyoruz. Sucuklarımızı da koyuyoruz. Pizzalarımızı fırından çıkardık. Biz 2 tane pizza yaptık. Pizzalarımız servise hazır. Yiyenlere afiyet olsun.